Merhaba arkadaşlar, Mühendis Portalı'na hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir serinin ilk videosuyla karşınızdayım. Hazır gençken, enerjimiz varken ve öğrenciyken, öğrenci indirimimiz varken size gezebileceğiniz yerleri göstereceğim bu videodan. Yani gezebileceğiniz yerlerde tavsiyelerde bulunacağım. İlk videomuz olarak da İstanbul'da yaşadığım için Anadolu yakasında Nakkaştepe'ye geldim. Burada ne yapacağız? Biraz işte Nakkaştepe Parkı'nı gezeceğiz. Zipline var, zipline'e bineceğiz. Böyle size gezebileceğiniz yerleri göstereceğim. Şimdi Nakkaştepe'ye nasıl gelebilirsiniz? Burası İstanbul Anadolu yakası Üsküdar ilçesinde bulunuyor. Her türlü işte otobüs vesaire bulabilirsiniz. Nereden geleceğinizi şu an bilmediğim için hani yani Üsküdar'da Nakkaştepe'ye zaten yazdığınızda hani internette gereken otobüsler vesaire zaten sizin karşınıza çıkar. Burada onun haricinde kendiniz piknik yapabiliyorsunuz. Hani kendi işte yiyeceğinizi içeceğinizi getirip piknik yapabiliyorsunuz. Ama tabii ki de mangal vesaire bunlar yapılmıyor. Zaten birazdan da girip göreceğiz. Büfeleri var, kafeleri var. Buradan da hani kendi yiyeceğinizi içeceğinizi alabilirsiniz. Şimdi sırada biraz gezelim. Ardından da zipline'e bineceğiz. Nakkaştepe'ye gelmişken zipline de yapacağız şimdi. Zipline'e yapmadan önce internetten biletinizi alabilirsiniz ya da burada direkt gişelerden de alabilirsiniz. Kişi başı 45 lira zipline'in bedeli ama yani bence bu manzarada zipline yapmaya değer diye düşünüyorum. O yüzden zipline yapmaya geçelim bence bir an önce. Bir dakika, hemen başlatmayacağız değil mi?
Hazır mısınız?
Hayır değilim. <laughs>
Oturalım.
Ne?
Oturuyoruz.
Oturuyor, oturarak mı gideceğiz? Nereden tutunsam daha iyi olur?
Oradan tutabilirsiniz ya da tutmayabilirsiniz.
Tamam. Kendim mi gideceğim?
Biraz korktum ama yani bayağı orada geliyorum diyor.
Sert ama en güvenlisi o.
Evet. GoPro'yla da çekmiş oldum. <laughs>
Anladım. Size. Merdivenden aşağı inip aşağıda çıkartıyorsunuz.
Tamam, teşekkürler. Evet, Nakkaştepe'yi gezmeye devam ediyoruz. Önce zipline'ımızı yaptık. Şimdi de burada çok güzel kafeleri var. Büfe tarzı yerleri de var. Bir sürü masaları da var yani büfelerin ve kafelerin haricinde. Şimdi burada da bir çayımızı içeriz diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda burada da çok güzel bir gölü var. Hani Boğaz manzarasının haricinde. O zaman gezmeye devam edelim. Evet, bu serimizin ilk videosu da böyleydi. Nakkaştepe'ye geldik, gezdik, zipline'e bindik. Daha çok böyle bu tarzda videolar çekmeyi düşünüyorum. Ya böyle kültür sanat turları, sergi turları olsun ya da işte böyle daha sporsal aktiviteler olsun. Böyle daha çok video çekmeyi düşünüyorum. Eğer siz tabii beğenirseniz videoyu. Bu serilerin devamlı gelmesini düşünüyorum. İstiyorum daha doğrusu. <laughs> O zaman bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere.